Ne oluyor bana? Ne oluyor bana? Neredeyim ben? Nereye gidiyoruz? Beyefendi endişelenmeyin. Sizi parkta baygın halde bulduk. Sizi hastaneye götüreceğiz şimdi. Ne? Ay, başım ağrıyor. Ay. Allah Allah Allah. Beyefendi yatağınız. Teşekkürler efendim. Doktor bey bir bardak su alabilir miyim? Tamam beyefendi getiriyorum. Ee, neden ben buradayım anlamadım ki. Yusuf. Doktor bey uzaklaşın buradan. Kusuma kusabilirim. Ee, midem bulanıyor. Hemşire hanım hemen hemen poşet getirin, poşete kusun, çabuk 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 çabuk. Oğlum ne poşet kalmadı ki bu zaman. O en fazla otobüste yapılıyor poşet. Yanıma doğru gel. Şimdi yanıma doğru gel. Gel yanıma yanıma gel. Hasta. Aa! Kaç kaç kaç.
Biz zaten orada var. Orta bas. Öyle hareket yaparken emojilere gir, orta bas. Yeşil yap, yeşil zombiye çevir. Sonunda. Takip et beni. Takip et beni. Gel peşimden. Gel çabuk. Geliyorum, geliyorum. Ah, güneş zombileri etki etmiyor. Biri var. Kaçma, gel. Gel buraya. Gel buraya. Çabuk zombi, gel buraya. Geliyorum. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Ah. Gel buraya. Neyse, gel buraya zombi.
Hmm. Şöyle bir gidelim. Zombi şurada yat. Biri gelirse öyle taklidi yapacağız. Hey beyefendi, iyi misiniz? Beyefendi. Beyefendi. Beyefendi korkar mısınız? Beyefendi kime diyorum? Gel buraya, gel buraya. Kaçma. Kaçma. Yetişin komşular, yetişin. Kaçma, gel buraya, kaçma. Kaçma lan. Bak akşam da oldu, kaçacak yerin kalmadı. Boğazım ağrıdı. Onlara sonra geleceğim. Şimdilik sen benim avımsın. Gel buraya. Kaçma oğlum, gel buraya. Kaçacağım lan. Yetişin komşular, yetişin. Sapık var burada. Sapık değil lan, zombiyim ben. Her ne zıkkımsa. Sen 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 orada biz kadar. Gel buraya. No. Kaçma oğlum, gel buraya. Kaçma. Mal ısırmıştım onu, öldü. Ah. Öldü dedim, yok oldu demedim. Dur dur, orada birkaç kişi vardı, şimdi onlara gideyim ben. Ee, oo, gel buraya, seni kovalıyordum ben değil mi? Ee, gelin buraya. Ee. Oo, zombi! <clears throat> Bir zombi daha. Gel buraya zombi, takip et beni. Yakala şunu. İmdat, imdat. Hadi bas. Zombi. Biri var mı burada? Selamun aleyküm. Şunu yemek istiyorum da zombi olması lazım bana. Şu an zombi yarayacağım ona. Uzaklaş uzaklaş. Adın, adından hay, adından hayır gelmez. Gel buraya. Bu da zombi olmuş. Diğer zombimiz nerede? O kişi, o bizden uzaklaşırsa ölür. Kim saldı lan? Ee, yeni zombi. Sen saldın değil mi? Hayır patron, ben salmadım. Sen saldın sen. Ola patron, ben salmamışım. Bak beni yanına getirtme, yerim seni ya orada. Gel lan buraya. Patron ben salmadım. Vallahi ben salmadım. Oğlum beni delirtme, böyle Osman tokadını gömerim kafana. La bak bir de balta çekiyor. La! Kendi adamı bile vuruyor lan. He, diğer zombi ikide bir kaçıp kaçıp duruyor, dur dur. Bakayım onu. Aa, gel buraya bacım, gel buraya. Buna, buna virüs işlemiyor. Ee, Lan. Bu az önce oradaydı. Buraya gelmiş. Gel buraya bacım, gel buraya. Lan çekişle dövüyor adamı. Ay, çivi vuracak bana. Zaten zombiyim, yine ne var, yine vurma.
Kaç, kaç. Yine basmış bana. Aa. Hmm, ne oldu bana ya? Başım dönüyor. Ay. Ay. Ay başım dönüyor. Oy. Oy oy başım feci dönüyor. Bir şeyler hatırlıyorum ama her neyse. Gerçi ben nasıl hastaneye gittim? Buraya nasıl geldim ki ben? Brock Dinner. Girelim bakalım. Bak kapı. Lan içeri girmiyor hıyar. Heh tamam. <laughs> Poz güzelmiş. Lan sen yüz bir, bir yerden bana tanıdık geliyor ama her neyse. Neyse neyse ben biraz parka, parka gideceğim. Ne bizim zamanımızdaki parklar böyle değil ya. Benim midem biraz bulanıyor. Ben bir araç alıp gitmem lazım. Şu, şu araç ideal. Kardeş hastaneye girecek misin? Gel seni de götürelim. Uy. Benim midem bulanıyor ya. Bu nedir? Bavim mi? Şimdi gidelim hastane. Hastane yolu neredeydi kardeş? Tabelada yok ki bakalım. Kardeş hastane yolu. Kardeş. Lan adam bildiğin sessizlik yemini etmiş. Ağzını gı, gı kaçmıyor ağzını. Sen ne yapıyorsun kardeş? Burası neresi be? Ben hastane. Burası. Burası. O doktorun bana iğne vurduğu yer. Ee, o doktoru bulursam öldüreceğim.
Lan ne oluyor bana? Ben acilen hastaneye gitmem, dur. Şuradan girilebiliyordur. Nasıl gireceğiz? Takla atarak değil de şöyle. Şöyle şu şekilde gireriz. Kalp masajı yapa yapa girdik içeri. Oo. Dur bir saniye dostum. Arkadaşlar videoyu durdurdum burada. Çünkü kanala abone olup like atmadın. Değil mi Cemre bacım? Geç gitti. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Kanala abone olup like atmadınız. Lütfen iki saniyenizi ona ayırıp abone olup like atın lütfen. Ve videoyu video kanalımıza paylaşabilirsiniz başka kanalını. Tabii kendinki gibi göstermeyin, o zaman sizi yerim. Ben bir neyse kaldığımız yerden devam edelim. Oo, burada P C varmış, güzel güzel. Dur bakayım Roblox hesabımda. <laughs> Ne yazıyor? Göster bakalım. Aynen kardeşim aynen, abone olup like atsınlar. Fıt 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 fıt. Şimdi hastanenin şeyine girelim. Pıtı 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 pıtı. En son hasta. Kapan, kapatılmış hastalar. Burada ölen doktor var mı hiç? Bugün bir, dün biri ölmüş. O da tam ölüm sayılmaz. Değişik bir şey. Lan aa, bu bana benziyor. Ben de... Ya sen ben niye ölürüm doktoru? Ay Allah akıl fikir versin. Oh. Oh. Buradan tüymeliyim. Ben buradan hemen tüymeliyim. Evet, kafa, gövde, beyin. Şimdi gel yanıma, yanıma gel yanıma. Zombi ölüydü.
Benim arabam değil. Benim arabam değil. Aa, ben ölmüşüm, gel. Oo, İmdat. Sanırım öldü. Sanırım. De ki, de ki ben profesörleri araya ara, profesörleri arayıp gelsin onu, onun üzerine deney yapsın da onu bu, bu, bu söylerken yoruldum. Ona neyin bu şeyin neden olduğunu bir türlü söyleyemiyorum. Ben, ben onu hastaneye götürüyorum. Profesörlere vereyim. Baksınlar adam neden böyle. Bu adamı, bu adam öldü, onun mezarlığa koymam lazım.
Peki, peki neden ben yapıyorum ki? Ben burada çalışmıyorum.
Niye ben yapıyorum ki? Ben burada çalışmıyorum. Lan oğlum, insanın mezarlığını da koymuyorlar. İlla ama kendimiz gireceğiz. Şu virüsü de aldılar benden. Ben kendi mezarlığıma kendim girerim, lanet olsun. Arkadaşlar videomla, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Emeğe saygı olarak ka- videoya a, kanala abone olup like atın. Lütfen. Bakın artık bu kanalın büyümesi lazım. Arkadaşlar videoda ben, benim yardımcılarım, yardımcım hatta tek zaten bir kişiyle yaptık o kadar her şeyi. O da kedi adam. Allah razı olsun ondan. Abone ol, like at. Abone ol, like at. Like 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 at. Yeah yeah. Like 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 at. Like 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 at. Oh yeah. Oh yeah. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.